Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinin otuz üçüncü bölüm spoilerini sizler için sunuyorum. Geçen hafta konuk oyuncu olan Boran bu hafta ana kadroya dahil oldu ve Boran karakteri ayağa kalkıyor. Boran'la Cihan savaşını, ekstra Boran ve Baybars'ların savaşını izleyeceğiz. Cihan ve Alya boşanma konusu olmayacak. Alya Sadakat'i şikayet edecek karakola. Boran gerçek babası Ecmel'le işbirliğini izleyeceğiz ve e, bakalım neler olacak. Sizlerin düşünceleriniz de benim için önemli arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.